Marjinal İkili'den herkese selam, ben Emine. Kanalımıza ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım birkaç kitabı inceleyeceğiz. Hemen şimdi başlayalım. Ee, öncelikle bu kitapları B K M ve Kitap Yurdu'ndan istedim. İki ayrı siteden. Ee, tabii ki diğer kitap sitelerinden de isteyebilirsiniz ama bunlar en kolay ulaşmanın, e, en kolay ulaştığım siteler diyelim kitaplara. Ee, ilk önce kitaplarımıza geçmeden önce B K M'ye girdiğimde sitesine, zaten yana ekran görüntüsünü de koyacağım şu anda. Ee, bir uygulamayla karşılaştım. Hani B K M şey yapmış. Ünlü hani düşünürlerin, yazarların ya da işte Barış Özcan gibi böyle hani öne çıkmış isimlerin tavsiye verdiği kitapları da yayınlamış sitesinde. Şu anda giriyoruz, bakıyoruz zaten. Bu karantina günlerinde siz de hani ne kitap okusam diye düşünüyorsanız sevdiğiniz işte isimlerin neleri önerdiğini görebilirsiniz buradan. Şöyle giriyoruz kitap tavsiyelerine. Ve gördüğünüz gibi burada İlber Ortaylı'nın, Ahmet Ümit'in, İskender Pala, Cüneyt Özdemir, Barış Özcan gibi isimler var. Ben hani Barış Özcan'ın önerdiği birkaç kitaba baktım buradan ve zaten içlerinde yanda gördüğünüz kitaplar da var. Şöyle gördüğünüz gibi yanda gördüğünüz isimlerin önerdiği kitaplar var zaten. Hangi yazarı veya hangi ismi hani seviyorsanız tavsiyelerine bir göz atmak isterseniz yandan bakabilirsiniz. Şimdi kitaplarımıza geçelim. Öncelikle Kitap Yurdu'ndan istediklerime gelelim. Buna B K M'den baktım ilk başta ama B K M'de stok almamıştım. İlk önerimiz şöyle Zeynep Selvili Çarmıklı'nın Pembe Fili Düşünme kitabı. Bunu benim felsefe hocam önermişti. Onun için hani bayağıdır almak, okumak istiyordum ama nasip olmamıştı. Karantina günlerine nasipmiş. Ee, Bu bir felsefi kitap zaten. Hani daha okumadım ama okumadan önce de birçok metini duymuştum internette. Ee, Şöyle arkasında da hani ilgi çekici bir e, yazısı var. Pembe fili düşünmemem gerekiyor. Aslında bunun genel olarak özetinin felsefedeki düşünce
Bir şeyi düşünmemeye çalışırken bile o şeyi düşünmemeyi düşünüyorsunuz.
felsefesini savunuyor bence. Evet, gördüğünüz gibi ilk kitabımız buydu. Ee, bunun bayağı dediğim gibi metni duydum. Ee, okumanızı ve okuduktan sonra da beraber fikirlerimizi tartışmayı isterim ben okursanız eğer. Evet, ikinci kitabımız Paulo Coelho'nun Simyacı kitabı. Zaten bu ismi de duymuşsunuzdur. Hani bu kitabı da duymuşsunuzdur. Yine e, bu da Brezilyalı yazarın bir kitabı. Ve gerçekten bu kitabın da metnini çok duydum. Hatta geç kalmış bile olabilirim. Ama bence e, hiçbir şey için geç değil. Hemen alın siz de okuyun derim. Sonrasında dediğim gibi bu kitap hakkında da fikirlerimizi tartışırız. Simyacı kitabı.
Evet, bunu da geçtik. Bu arada bu üç kitap kitap yurdundan istedim bunları. Diğer kitabımız Jose Saramago'nun Körlük kitabı. Bu da yine felsefi bir kitap. Bu üç kitap e, felsefi olarak hani daha çok geçiyor. Şöyle Körlük kitabı. Bunun arkasındaki yazısı kısaymış, okuyalım. Ee, usta yazarın belki de en etkileyici yapıtı olan sinemaya da uyarlanmış Körlük, toplumsal yaşamın nasıl bir vahşete dönüşebileceğini müthiş bir incelikle gözler önüne sererken insana dair son umut kırıntısını da bir kadının tek başına örgütlediği dayanışma ve direniş örneğiyle sergileyen unutulmaz eserler arasında yerini almıştır diyor. Bu da şöyle Nobel Edebiyat Ödüllü bir kitapmış zaten. Bunu da geçtik. Evet, şimdi B K M'den yaptığım siparişlere geçiyoruz. Ee, bu arada bu kitap çok acayip. İlk defa böyle bir kitap gördüm. Ben Ahmet Ümit'in Bir Ses Böler Geceyi kitabını istemiştim. Ve sonrasında kitap geldiğinde faturaya baktığımda iki kitap gözüküyordu. Dedim hani bir kitap daha varmış. Acaba hani, e, onu neden yazdılar bu faturaya falan derken kitapları incelerken bir baktım ki bu iki kitapmış. Burasında benim istediğim kitap. Şöyle arkasını çevirdiğimizde de diğer kitap. Çıplak Ayaklıydı Gece diye. Bu iki kitabı birleştirmişler işte. Ve e, şöyle zaten yarısından sonra yazılar ters dönüyor. Bu sefer diğer yönünü döndürüp diğer kitabı okumaya başlıyorsunuz. Bence gayet mantıklı e, bir hani uygulayış biçimi kitap için. Bunu defterlerimizde uyguluyorduk ama kitaba da uygulamışlar. Ben ilk defa görmüştüm. Şöyle iki kitap. Ahmet Ümit'in iki kitabı. Bir Ses Böler Geceyi ve Çıplak Ayaklıydı Gece kitabı. Evet, diğer kitabımız Yürümenin Felsefesi. Hep de felsefi kitaplar istemişim. Şöyle, Frederick Gross'un bu da kitabı. Yürümenin Felsefesi'nin de güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, bakalım inşallah. Böyle hani düşündürücü kitapları bu aralar daha çok sevmeye başladım. Zaten bu videoyu çekmeden önce de bin dokuz yüz seksen dördü bitirmiştim. Ve o da bayağı kafa açıcı bir kitap gerçekten. Evet, bunu da geçtik. Yürümenin Felsefesi. Evet, şimdi geldik Dönüşüm Franz Kafka. Bunu zaten birçok kişi biliyordur hani eminim ki. Ama ben de e, şu anda tanışacağım bir kitap bakalım. Daha doğrusu tanıştım ama okumadığım bir kitap. E, şöyle bir şey var ki mesela kütüphaneden aldığım ya da birinden ödünç aldığım kitapları doyasıya böyle tadını çıkararak okuyamıyorum. İlla hani e, alıp kendi kitaplığıma eklemem gerekiyor. Bu belki kötü bir huy ama maalesef öyle bir huyum var. Onun için alana kadar bekledim kitabı. Franz Kafka'nın Dönüşüm kitabı. Evet, bunun da zaten çok metini duymuştum.
Etrafta dolaşan bir kitap. Bunu da inşallah değerlendiririz beraber. Evet. Şimdi diğer kitabımız Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Ee, zaten Türk kitaplardan hani birkaç tane öne çıkmış kitap var. Onları e, şu anda önceliğime almayı düşünüyorum. Hani onları okuduktan sonra ya aslında beraber yürütüyorum Türkçe ve yabancı kitapları. Aklıma hangisi eserse onu okuyorum. Ama hani önceliğe çıkmış böyle önerilen kitapları okuyup sonrasında arkada kalmış güzel kitapları okumayı tercih edeceğim inşallah. Zaten listeler var, internette dolaşıyor işte illa okumanız gereken kitaplar, işte ölmeden önce okunacak kitaplar gibi listeler var. Bu listelere siz de bakarak hani hangi kitabı okusam çıkmazından kurtulabilirsiniz. Saatleri Ayarlama Enstitüsü Ahmet Hamdi Tanpınar'dan bu da. Evet, diğer kitabımız bayağı kalın bir kitap. Ee, bu kitabı almak için bayağı uğraştım diyebiliriz. Çünkü ben bu kitabı neredeyse e, aylar öncesinde aslında araştırmıştım. Ama maalesef e, kitap sitelerinde kalmamıştı. Stokta yoktu. Sonrasında işte baktım, hani gittim geldim baktım, hala stokta yoktu. Ondan sonra işte geçenlerde karantinada okumak üzere sipariş edeyim dedim. Ve şükür ki artık bulabildim kitabı. Şöyle bu bayağı kalın bir kitabımız. E, Tolstoy'un Anna Karenina kitabı. Doğru okudum. Evet, Anna Karenina kitabı Tolstoy'dan. Ee, bunu bitirdiğim gün inşallah paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü bayağı merak ettiğim bir kitaptı. Yine bu da internette dolaşan kitaplardan, klasiklerden. Evet, bu da şöyle gördüğünüz gibi. Bunu okumak biraz zaman alacak gibi ama bakalım. İlk bunu okumayı düşünüyorum bu arada. Ee, ya da belki incelerden başlarım, bilmiyorum. Anna Karenina kitabı. Evet, şimdi geldik son kitabımıza. Bu da bayağıdır okumak istediğim bir kitap aslında. Victor Hugo'dan şöyle Notre Dame'ın Kamburu kitabı. Ee, bunun da bayağı metnini duydum. Hani bu da bayağı e, dolaşan kitaplardan. Bence e, bu kitaplar hani şu anda önerdiğim birkaç kitap dışında e, dünya klasiklerinden var zaten iki kitap. Hani bence okumanız gereken kitaplar. Zaten içeriğine bakacağım. Hani e, çok sarmadı dediğim kitaplarla ilgili de bir video çekmek isterim açıkçası. Bu da böyle gördüğünüz gibi son kitabımız. Victor Hugo'dan Notre Dame'ın Kamburu. Evet, geçtik. Şimdi kitaplarımız bitti. Ben bir de ayrıyeten şöyle bir şey istedim. Ee, zaten videolarımdan da fark ediyorsunuzdur. Boyama yapmayı çok seviyorum. Çizim yapmayı da çok seviyorum. Şöyle B K M'den istediğim yine e, boyama kitapları var böyle üç tane. Şöyle. E, bunların da içleri işte bazılarında böyle e, hayvan figürleri var. Onun dışında mandala resimleri var.
Şöyle. Bunları da inşallah yaparken belki çekerim hani. Olabilir, boyarken boyamayı da çok seviyorum. Evet, bu da böyle üç kitap halinde almıştım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ben aldığım kitapları size de göstermek istedim. Belki hani kafanızda ne alsam diye düşünceleriniz oluyordur. Ben de birazcık o düşünceleri aslında hani kırmaya çalıştım. Birkaç kitap önerisinde bulunayım dedim. Ee, ve dediğim gibi B K M'de yanda gösterdiğim yerden de hani e, tavsiye kitaplara bakabilirsiniz. Ya da önünüze çıkan işte e, okumanız gereken yüz kitap, işte okumanız gereken on kitap, e, okunacaklar listesinde işte öne alacağınız kitaplar gibi listelere bakabilirsiniz. E, onlardan da hani en azından ne kitap okusam e, ayırdığından kurtulabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, bugünlük videom bu kadardı. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve bu kitaplardan bir e, okuduklarınız varsa aşağı yorum olarak yazın, hani arkadaşlarımız da faydalansın. En azından hani ben bu kitabı sevdim, okuyabilirsiniz gibisinden e, yorumlarda bulunursanız arkadaşlara da öncülük etmiş olursunuz. Evet, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan abone de olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Say love.